Hello, yeni bir seyahat ile karşınızdayım. Gece geldiğim hostele o kadar yorgundum ki ilk defa şimdi balkona çıkıp bir bakalım hep beraber. Şimdilik hava güzel görünüyor. Burası biraz merkezin yukarısında kalan Türk bir çiftin işlettiği bir hostel. Kendimi şöyle güneşe karşı biraz uzandırdıktan sonra kafamda planı yapıp rotayı oluşturacağım. Kosova'dan başladığım seyahate Karadağ ile devam etmeye karar verdim. Tek biletle iki Balkan ülkesi görerek vizesiz bütün Balkanları bu seyahatimle bitirmeyi planlıyorum.
Kosova'daki Şirin Otel'in burası. Zaten işletmesi Türk sahibiymiş. Sokaktan indik, aşağı doğru salınıyoruz. Burası bildiğiniz bizim Türk mahallelerinin arası gibi. Aa, ve güzel, şimdilik hava bayağı sıcak geldi bana. Yani ne giymem gerektiği konusunda biraz kafam karıştı. Önce karnımı doyuracağım. Normalde sekize güne başlayacaktım. Ama yataktan bir türlü çıkamadım ve saat on şu anda. Ee, güzel bir tane böyle ım, diyet kaseleri yapan bir yer gördüm. Ve fiyatları da çok uygundu. Şimdi beraber oraya gidelim. Ondan sonra şehrin merkezine doğru inmiş olacağız. Her yer o kadar sessiz, sakin ve bütün dükkanlar kapalı ki hmm, pazar olduğunu yeni fark ettim. <laughs> Ve gideceğim yer de kapalıydı. Şimdi merkeze doğru gidiyorum. Orada güzel bir şeyler bulacağım. Bu arada e, Arnavutluk bayrağı dikkatimi çekti. Galiba Sırp'la olan şeyinden dolayı Arnavutlara daha yakınlar. Bayağı Kosova Arnavut bayrakları var caddede. Şehrin ana caddesine doğru indiğinizde daha büyük binalar sizi karşılıyor. Biraz ilerlediğimizde de muhtemelen sol, sağ tarafımızda bir katedral kalacak. Ben biraz yolu uzattım. Baktım madem kimse yok, sokaklara bugün doya doya dalayım dedim. Aa, ama işlek yeri neresi bilmiyorum. Teşekkürler motorcu.
Şimdi hep beraber bulacağız.
Ben kilise etrafında gezerken size Kosova hakkında birkaç bilgi vereyim. bin dokuz yüzlerin sonunda Kosova'daki etnik gerilimler arttı. Kosova, Arnavut nüfusu Sırp hükümetinin baskılarına maruz kaldı ve ayrımcılığa uğradı. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yıllarında Kosova Savaşı yaşandı. Bu çatışma Kosova Kurtuluş Ordusu ile Sırp güçleri arasında gerçekleşti. Savaş büyük insan hakları ihlallerine ve sivil kayıplara neden oldu. NATO'nun müdahalesi sonucunda bin dokuz yüz doksan yılında Kosova Birleşmiş Milletler Yönetimi altına girdi. Birleşmiş Milletler Yönetimi misyonu bölgede yönetimi üstlendi. iki bin sekiz yılında Kosova tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan etti. Bu adım Sırbistan tarafından kabul edilmedi ki hala problemlerin yaşandığı bölgeler var. Kosova şu anda bağımsız bir devlet olarak kabul edilmekte.
Parkın içinden yürümeye devam ediyorum. Yani gördükçe yeni bir yol, oraya sapıyorum. Nereye çıkacak bilmiyorum. İnsanlar olmadığı için de hoşuma gidiyor işin açıkçası. Hava böyle bir esti. Kendime çok iyi geldim ama bir şey içip artık yemem gerekiyor. Açık bir yer <laughs> bulmam lazım. Ve size bir şey göstereceğim. Neyse biraz yaklaşınca da göstereceğim. Dünyanın en çirkin binasına gidiyoruz. Burada olduğunu bilmiyordum. <laughs> Kusura bakmasın kimse ama bence de çirkin. Kulağıma bir yerden ilahi sesi geldi. Onu, ona bakıyorum şu an, katedral falan var mı diye. Burası kullanılmıyor muhtemelen. Burası da Milli Kütüphane. Bunu yapan mimarın bir açıklaması vardı. Altına böyle yazacağım ama aa, yani bilmiyorum. Ben o kadar mimari aşığı biri olarak sevmedim işin açıkçası. Ee, Balkan şehirlerini gezdikten sonra bir şey fark ettim. Şu an mesela o yüzden çok rahatım. Yani her şey her yerde konumlandırılıyor ve dışarıda çok yok. Çünkü küçük, hani İstanbul gibi düşünemezsiniz. O yüzden bodoslama dalıyorum. Evet, Milli Kütüphane'nin detaylarına yakından bakalım. Bildiğim kadarıyla burası gayet kullanılıyor. Ve bir eee, <laughs> kütüphane. Ne ne ne. Yok ya, olmamış ya. Yapamamışsınız ya. Buyurunuz. Bugün pazar olduğu için hiçbir mekana giremeyeceğim, onu biliyorum. Şöyle bir çevresini dolaşacağım ama. Şuradan devam edelim yolumuza. Bu arada sesim biraz hastaymış gibi geliyor. Niye bilmiyorum. Kendimi öyle hissettim. Evet. Parkın belki diğer tarafından çıkarız. Bildiğim kadarıyla kullanılıyordu ama hiç kullanılıyormuş gibi de durmuyor. Hmm, evet, kullanılıyor.
Kütüphaneyi gördük ve şimdi kütüphaneyi arkamıza alarak yolumuza devam ediyoruz. Bugün bulutlar çok güzel. Şurada bir katedral var. Biraz önce çan çaldı zaten. Oraya doğru gideceğim. Çok böyle işlek bir yer bulamadığım için canım bir tık sıkkın. Ama bulacağım. Ve şu an öyle bir terliyorum ki hani yani Mersin sıcağından hallice falan burası. Aylardan Haziran. Ay ay. İyi ki yanına bol bol tişört almışım yanıma. Aa, hemen ilerleyince videoya devam edeceğim. Şuraya gidiyoruz. Aşağı indik ve kilise hemen sağ tarafta kalıyor. Bugün pazar olduğu için orayı ziyaret edebilirim. Birazdan yolun karşısına geçeceğim. Burada yaya geçidi göremediğim için geçemiyorum ama galiba burası trafiğe mi kapalı anlamadım da. Neyse biraz ilerleyelim. Öyle geçelim karşıya. Sonra kiliseyi ziyaret edelim. Aa, bakalım. Ben kilise düğünü zannederek yine ayine katılmışım. Ama e, bir okul hmm, müşakabası ne denir lan ona? O vardı. Çıkana kadar her yeri su basmış. Zaten bir ara kapıdan baktım şakır şakır yağmur yağıyordu. Ee, böyle çarşıya doğru gidip açık bir yer bulup kendime şemsiye almam gerekiyor. Çünkü ben bu sefer şemsiyemi unutmuşum. Galiba kendimi çok yaz ayına kaptırdığım için. Ah, gözlük mözlük şu an hiç makyaj yapmadım, gözlük takacağım diye gözlük suratıma bak. Terliyordum ben iki saat önce ya. Ve hala aç. İnşallah açık bir yer bulurum ya. Hiçbir yerde açık gibi görünmüyor ama bakalım.
Ayakkabım ıslandı. Şuradan Aldi'ye girip şey alayım bari ya. Nereden gitsem karşıya geçecek yer de yok. Ah, hayır. Yağma yağma ne olur yağma. Ya da şurada fast food var. Hamburgerci var. Of, üşüyorum da şu an işin açıkçası. Abi İstanbul'da böyle mi? Yağmur yağsın bütün şemsiyeciler kapıya çıkar. Arkadaşlar bir tane umbrella istiyorum ya. Ay bütün şeyler de kapalı. İşin kötü tarafı hani dükkanların hepsi kapalı. Değişik bir deneyim oldu benim için. Şimdi otobüs terminaline geldim. Prizren için saat sorayım dedim. Eğer hani çok sık değilse bileti alayım diye düşündüm. Ama bayağı otuz dakikaya bir var. Aynen elli, bir saat ilk başta, sonra sekiz yirmi, sekiz kırk beş, ondan sonra yirmi dakikaya bir var dedi. dört euroymuş. Gelirken hayatımda ilk defa tek geziyorken iki erkek tarafından laf yedim. Biri hatta direkt şey yaptı. Konuşmak için bir dakikanız var mı dedi. Ben de hayır teşekkür ederim dedim. Devam ettim. Biri direkt buralıydı. Diğeri şeydi hani göçmendi belli yani. Çünkü Arapça konuşuyorlardı. Yani herhalde bir daha asla uğrayamayacağım ülkelerden bir tanesi Kosova. Çünkü çok karışık. Aa, yerleşkesini asla asla beğenmedim. Ee, bakalım Karadağ'da ne olacak bilmiyorum. Şimdi tekrardan yürüyerek Newborn Yası'na doğru gideceğim. Ee, ondan sonrasına bakarız.
Hazır yağmur yağıyor ve ben gezemiyorken araya böyle ups diye girip Kosova ile ilgili birkaç böyle detay bilgi vermek istedim. Aa, kesinlikle Priştine bir gün falan yeterli yani. Yazı ıı, bu. <laughs> Onun dışında ee, ben ucuz bilet olduğu için Kosova'yı alıp Karadağ'a geçmeyi planlıyordum. Çünkü daha yeni yeni Pegasus Karadağ uçuş ayarlıyor. Uçacak yani. Ee, Türk Hava Yolları da buraya ucuz olduğu için rotayı hani tek bilet iki ülke falan yapayım diye düşünmüştüm. Fakat şöyle bir sorun var. Ee, ben gelirken zaten bir aksilik yaşadığım için direkt Karadağ bileti kadar bir masraf çıktı bana. Ve bence gerçekten hani ekstra ekstra bir uygunluk değilse ve direkt böyle havalimanından geçmeyecekseniz Karadağ, buna hiç gerek yok. Ee, Kosova'da evet görülecek üç beş tane nokta var. Toplasanız böyle işte haritada on tane yer şey yaptım. Onun dışında birkaç yeme içme yapabileceğim böyle güzel yerler vardı ama onlar da kapalıydı. Ya.
Birçok pazar bir yerde bulunmuşumdur. Hayatımda ilk defa böyle bu kadar kapalı olduğunu gördüğüm bir işte Kosova var. Bir de Ramazan ayında Bingöl'de gerçekten aç kalmıştık. Çünkü her yer kapalıydı. Bakkallar, büfeler dahil. Aa, yani üzgünüm ama ilk defa gelin en azından bunu görün diyebileceğim bir şey yok. Ee, yolda yürümek beni çok rahatsız etti. Gerçekten sözel bir tacize uğruyorsunuz. Şu an mesela içimden hiç gelmiyor dışarı gezmek falan. Çünkü şemsiye aldım. Gidebilirim. Ondan sonra yürümeyi seven bir insanım. Yaparım. En kötü ihtimal mekanda otururum. Ama mekanda oturmaktan tutun yeni bir yer bulmaya kadar her şey beni çok rahatsız etti. O yüzden zaten genel olarak her yeri gördüğüm için şey yapmayacağım. Hani bir yere gitmeyeceğim. Yarın direkt buradan yine taksi tutacağım. Çünkü beni rahatsız ediyor şu anda. O yolda yürümek, bilmiyorum. Belki biraz yürürüm ama bir yerde yine böyle bir saçmalığa denk gelecekmişim gibi geliyor. O yüzden hiç o beş euro gözüme gelmeyecek. Yani o taksiye vereyim, hani gideyim şeyindeyim. Ondan sonra eee, Prizren'e geçeceğim. Prizren'e iyi ki bir gün ayırmışım. Bu arada tarihlerde herkes Priştine'ye iki gün ayırdım gibi görecek ama ben onun da akşam ta işte on bir mi on bir buçukta falan hostele varabildim. O yüzden o gün zaten öldü benim için. on biri işte bugün gezeceğim, yarın sabah çıkışımı yapacağım. Prizren'e gideceğim. Bir gün bir gece orada kalacağım. on üçünde çıkıp Kotor'a doğru geçeceğim. Beni asıl heyecanlandıran kısım Karadağ. Çünkü, eee, yaklaşık işte iki üç aydır Karadağ'da işte şirket açmak, iş kurmak, eee, eleman olarak çalışmak adı altında bir sürü araştırmalar içerisindeyim. Eee, bunun getirisi nedir, götürüsü nedir, ne yapabilirim, ne edebilirim, mesleki olarak ne yapılır diyerekten, eee, bunlara karar vermek zorundaydım. O yüzden sonraki videom direkt böyle Karadağ'da şirket açmakla ilgili. Bizzat Karadağ'da yaşayan, şirket açan ve, e, direkt Karadağlı olup orada muhasebe işini yürüten insanlarla konuştuğum deneyimleri aktaracağım bir video olacak. Eğer buna meraklıysanız ve düşünüyorsanız mutlaka Karadağ videosunu izleyin. Ee, Kosova'dan aktaracaklarım bu kadar. Yani Priştine'den bu kadar. Ee, araya Prizren'e gitmeden girmek istedim. Yarın Prizren'de görüşürüz.
Hello. Can sıkıcı bir sabahtan herkese günaydın. <clears throat> Dün Priştine'yi üç beş saat gezdikten sonra bugün Prizren'e doğru gidiyorum. Sabahtan beri yine yağmur yağıyordu. Erken yola çıkma fikrini fırından pide kokuları geliyor da ona <laughs> şey oldu. O yüzden şimdi şey yapacağız. Otobüs terminaline gidip Prizren'e gideceğiz. İnşallah orada yağmur yoktur. Burası bayağı çünkü su. Bu şemsiyeyi de burada aldım. Bu ne saçma bir şemsiye ya. Neyse, otobüs terminaline de taksiyle gideceğim. Çünkü bu kadar çamurda yürüyemem. Ve ciddi anlamda çantam bu sefer çok ağır. O yüzden otobüs terminalinde görüşürüz. Durak görmüşken otobüs geçip geçmediğini sordum ve bana buradan direkt, e, terminale otobüs geçtiğini söylediler. Ben de o yüzden bekledim. Aklınızda bulunsun, yedi numaralı shuttle'lar elli sente otobüs terminaline götürüyorlar. Burası zaten en geniş otobüs durağı. Herhangi bir yerde sorduğunuzda da size yardımcı olurlar. Böylelikle taksi masrafından kurtulmuş oldum. Kosova'nın Priştine şehrinden aktaracaklarım bu kadar. Bir saat sonra Prizren'de olacağız. Görüşmek üzere.